Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Regal Televizyona Google Play Store nasıl yüklenir, nasıl indirilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Regal Televizyona Google Play Store yüklemek için öncelikle tarayıcıyı açıyorsunuz. Yani Regal Televizyonunuzun tarayıcısını buraya Google Play Store yazıp ilgili resmi siteye girerek eğer televizyonunuzda uygunsa bu duruma Google Play Store'u rahatlıkla Regal TV'ye yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.